Öyle. Ha şu köpeklerden ne korkuyorum ya. Bunun aşağısından yol gidiyor mu acaba? Hayır, bu yol işte. Aşağıda yol yok. Nerelere geldik böyle ya? <laughs> Çok güzelmiş buralar. Uçurumu da güzelmiş. Ama hiç uçasımız yok. Ohohoho. Şöyle bir fotoğraf çekelim. Evet, şuradaki suyun kaynağını bulmaya çalışıyoruz herhalde. Bu yolun sonunda. Çünkü yol bitmek üzere. Aa, bir de bu yolun dönüşü var. Başka yol da yok. Bu köpekler popomuzu ısırmasın ya. Yorulmuş hayvanlar da. Oo. Uçurumun kenarında ne güzel bir yol böyle.
Nereye gidiyor? Hiçbir fikrim yok. Mükemmel. Allah'ım ne güzel bir yerdir ya. Ya bu gazı vereceğiz. Bu kayalar çok büyük. Durursan düşersin reis. Durmak yok. Uh. Ne ya? Aa, kartal mı uçuyor, şahin mi? Evet, yolun sonuna geldik gibi. Bundan sonrasını gidebileceğimi zannetmiyorum. Evet, Ilısu'nun ilerisindeki şelaleyi bulmaya çalışıyorum. Şuraya kadar geldim motorla. Şu tepelerin arkasından. Ama bundan sonra bu yolu motorla gidemeyeceğim. Daha önce hiç gitmedim çünkü. Çok da yolum kalmadı zaten. Şurada akan suyun kaynağını bulacağım. Ha, zaten burada çamurlar, sular falan varmış. Zaten motorla gidilmezmiş. Orada ne var öyle ya? Ha, kurbağa mı? Ben de ejderha sandıydım. <laughs> Baharın bir daha geleceğiz. Mecbur. Su yoksa. Bakalım suyun kaynağı su olduğuna göre hala vardır. Orada bir, bir kahve içelim ya. Buralar nereler böyle ya? Evet, Aksaraylıyım. Hatta Güzelyurtluyum. Burada Güzelyurt'a bağlı olmasına rağmen daha önce hiç gelmedim. Yani motor almam gerekiyormuş demek ki buralara gelebilmem için. Hadi bakalım. Kaynağı bulabileceğiz mi? Şelaleye yaklaşıyoruz. Şelalenin de pek bir hayrı kalmamış. Bundan sonrasına galiba ilerisine gidemeyeceğim. Ha.
Evet. Şu kayaların arasından sular akıyordur büyük ihtimalle. Buraya baharın gelmek lazım. Evet. Evet, balıklara bak. Yok yani ne kadar akıllısınız. Hemen de saklandılar ha. Bayağı balık var. Bak orada. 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 Pirana mısın? O ne hız? Bak orada. Orada. Evet. Oo, ne kadar balık var maşallah. Baharın çok balık olur burada ya. Büyük yok ama. Galiba buraya yumurtluyorlar. Evet, bir de çocukken çok bulurdum. Bakın. Şuradan su kaynıyor. Az önce orada poşet vardı. Poşeti attım. Biraz bulandı. Aa, bakın. Şuradan su çıkıyor. Daha yeni biraz çok bulanıktı. Temizlendi. Yeni su çıkıyor. Şuralardan da herhalde çıkıyor. Buralarda baharın gelmek lazım. Şu balıklar efsane ya. Başka böyle kaynaklar vardır. Şu balıkları korkutmadan bir yaklaşalım. Bir yakın çekim. Şu poz verseler. Mübarek. Evet. Gözüküyor mu acaba? Evet, doğal kaynak suyundan kahve yapacağız. Önce biraz dolduralım kahve. Evet. Suyumuzu doldurduk. Şimdi biraz kahve atalım. Kahvemiz ne? Doğal kaynak suyundan kahve içmiş olmak için içiyorum. Yalan yok. Kahve içesim pek yok. Az önce içmiştim. Tam gidiyordum. Bir ses duydum böyle gulup gulup. Dedim acaba çocukken gördüğüm o kaynak sularından mı? Bir baktım. Kaynıyor. Bir sonraki hedefim de kışın oldu.
Bakalım tadı nasılmış. <laughs> Muhtemelen kahve gibi. <laughs> Evet. Güzel. Doğal kaynak suyundan kahve. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet. Suyun çıktığı yeri bulabilir miyim diye yürüdüm ama bulamadım tabii ki. Evet, motorum bak. Şu karşıda yolun tam bittiği yer gibi. Beyaz bir nokta var orada. Şimdi oraya ineceğiz. Nasıl ineceğiz bilmiyorum. Çıkarken başka bir yerden çıktım. İnerken de şuralardan bir yerden inelim. Daha hazırlıklı gelsek daha uzun bir yürüyüş olabilirdi. Yani akşamüstü olsaydı <clears throat> daha serin olurdu. Nerede diyordu, bir yerde okumuştum. İnsan doğada neden rahattır, mutludur? Çünkü doğa o insana karşı önyargılı değildir. Yan yan bakmaz. Dalga geçmez. Küçümsemez. Bir de tek başına yürümek. Gerçekten bu asa da çok işe yaradı ha. Asa.
Hayır.